Merhabalar. Yapılmakta olan ulusal dalgıçlık olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Az önce de dediniz ki eğer ben doğru duyduysam bankadan kredi çektim, bu paraları yedin dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, hep mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini
Efendim eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin ana yaptı, getirdi bana verdi senin gözünün önünde.
Yani küfür ediyor.
Getirdi bana verdi, dedi al bunu suyun içinde yap ki şifa olsun. Ben hatta içmedim. Dövdün beni, dövdün, dövdün.
Konuşmama izin verir misin?
Söyleme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı, getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Hatırlıyorsun o günü. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap, gerçek söyle.
Eğer benim
Yalan söyleme. Sen kendini zaten
2 milyar, eğer benim 2 milyar,
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı, bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
evet halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
böyle böyle saçma sapan konuşuyor ki. İnsanın aklının ucuna geçmez.
Eserlere
Annem diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Hala bağırma bana. Bana mı sen kadınlara varsın?
Oğlum bir susar mısın?
Şefik, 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 Şefik.
Tamam bağırma, bağırma. Sesini yükseltme. Kadınlara varsın sen. Sen bana varsın.
Sakinleş.
Dışarıda yoksun.
Şefik Bey, yani siz diyorsunuz ki bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor, öyle mi?
Yalçın Bey, bunun yüzünden 3 sefer intihara kalkıştım.
Sen palavere bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak, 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sülalemden.
Sen bana masal anlatma. Masal bana el kaldırma.
Lan
Bir dakika.
Şefik! Şefik!
Haysiyetsizs, bana el kaldırma namussuz.
Şefik! Bir saniye.
Bana el kaldırma.
Bir saniye. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Kendini numara için yere vurma.
Hanımefendi. Hanımefendi. Beni dinliyor musunuz? Bak.
Ama bana yumruk atmasınlar.
Beni dinliyor musunuz? Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Lütfen. Şefik Bey, sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksınız, ben sizi alacağım stüdyodan. Sakin olabilecek misiniz? Şefik Bey, sakin olabilecek misiniz?
Evet yani konuşmasa.
Sakin olabilecek misiniz?
Eğer bu yok çok pahalı diyorsanız hadi gelin biz sizi şimdi bunun biraz daha küçük modeline götürelim. Küçüğü 100 bin euronun üstünde satılmış bile. Kabrayış ailesi tekneyi 13 yaşındaki oğulları Kaan için almış.
Deniz sevgisi çok fazla Kaan'da.
O aşıladı ama tabii ki bizim kontrolümüzde her şey gidecek.
Rüyalarına giriyor muydu?
Hem de ne.
Siz farkında değilsiniz ama Kaan'ın gözleri o kadar şey ki Kaan şimdi neredeyse ağlayacak. Aa, bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız.
Deniz tutkusu mu?
Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya. Meres meres. Araba. Araba. Seni aradım. Seni aradım. Seni aradım seni. İnternette araba var. Meres var meres. Seni aradım. Sana aradım meres meres. Araba alacağız biz. Anlamadım ki. La bir meres alacak meres meres. Ha. Ne kadar satıyorsun? Ne kadar satıyorsun? Alo, ne kadar satıyorsun?
Nerede mi çalışıyorum?
Ne kadar, parası ne kadar?
Bir şey anlamıyorum ki abicim ya.
Ne kadar satıyorsun?
Arabayı ne kadar?
O araba ne kadardır?
Araba mı?
He.
Araba 5 lira.
Çok.
Çok. 3,5. 3,5, 3,5. Oluyor mu olmuyor mu?
3,5.
He.
Nereden arıyorsun sen? Nereden?
Urfa, Urfa.
Urfa'dan mı?
He.
3,5'a yok abicim.
4.
4 olsun.
He?
4 milyar, 4 milyar.
En son 4.
5'ten aşağı yok abicim, 5'ten aşağı.
Ya abi 4 abi 4 abi 4.
5'ten aşağı yok.
Fakire fakire 4 olsun.
Ne anam var.
He?
Fakire fakire 4 milyar olsun.
Fakir misin?
He.
<laughs> Fakir adamın arabayla ne işi var?
Abi ne babam.